It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi arkadaşlar aylar sonra sevdiğimize kavuştuk. Sonunda istediğimizi aldık. Player of the Week doksan sekiz Neymar'ı sonuna düşürmeyi başardık abi. Ve bu videoda o Neymar'ı deneyeceğiz. Neymar'la ilk maçımız olacak. Aslında ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Fakat video çekerken iki kere beni oyundan at tablet. Bilmiyorum neden, hem kayıt iptal oluyor hem de zaten maçı yenilmiş sayıyoruz. O ayrı bir dava. Hem de videomuz boşa gidiyor. Sanırım tableti sıfırlamam gerekiyor. Büyük ihtimalle de sıfırlarım diye düşünüyorum. Baktığımız gibi arkadaşlar Neymar'ın aşinalığı yüzde elli yedi. Bu bize biraz problem yaratır. Kah pas atmada, kah hareket yapmada biraz bizi yorar diye düşünüyorum. Fakat buna rağmen de elimizden geleni yapacağız. İlk Neymar'ı deneyelim o zaman. Hadi direkt maça geçelim. Evet arkadaşlar, derecemiz bin üç yüz üç. Bunun yarı sebebini sabahki videomu izleyenler bilir. Diğer sebepleri de dediğim gibi oyundan atıyor sürekli. Derecenin önemi yok da ben kendime yakıştırmıyorum. Utanıyorum. Bunu toparlarız bir, bir an önce. bin dört yüz yaparız abi. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Neymar'ı nasıl oynatabileceğiz? Hadi bakalım. Güncelleniyor abi. Ege Spor Egemen diye bir kardeşim bin yetmiş sekiz derece. Güzel. Neymar aşağı bakma. Tamam, çok da güzel yere bakıyorsun abi. Problem yok. Kardeşimin kadrosuna bakayım. Çift forvet oynatıyor. Legend Torres ve Rashford oynatıyor. Legend Torres her türlü iş yapacak bir futbolcu. Fakat Rashford'la Legend Torres oynatıyorsanız ya da Icon Torres oynatıyorsanız Torres'i sağ tarafa, Rashford'u sol tarafa koyun. Çünkü Torres'te Trivela var arkadaşlar. Dış plase var. Çok rahatlatır. Rashford'da yok. Ve Rashford'un da zayıf ayağı biraz kötü zaten. Örnek veriyorum arkadaşlar. Rashford olmasa Van Basten'i alıp Van Basten Rume oynatıyorsanız Rume'yi sağda oynatın, Van Basten'i solda oynatın. Çünkü Rummenigge'de Trivela var. Owen sağda oynar, Forlan sağda oynar, Inzaghi sağda oynar. Bu adamlarda dış plase var. İşinizi çok rahatlatır diye söylüyorum abi. Playoff liglerden de oynatacağınız forvetlere çift forvet oynatıyorsanız dış plasesi olan oyuncuyu sağ tarafa koymaya dikkat edin diye size bir tavsiyedir. Bu da benden. Hadi bakalım Neymar'la neler yapabileceğiz. İnşallah oyundan atmaz diyoruz. Yoksa bu gidişle derece dönemine düşeceğiz bakalım. Rume bıraktı Messi'ye doğru. Carlos direkt hop. Ayak koyduk. Olmadı abi. Geri çek. Messi çektik. Aa, benden mi çıktı? Dışarıdan almadım mı ben o topu? Iniesta. Iniesta bastırırız alırız abi. Bir taş daha verdik rakibe. Güzel. Carlos'a doğru çek Beckenbauer'ı. Musiala. Çift pres yaptım. Fakat Beckenbauer'da Carlos'a çektim arkadaşlar. Offside. Güzel. İlk dört dakikada üç kere oyun durdu. Müthiş devam ediyoruz abi. Çok güzel. Beckenbauer bıraktı Cafu'ya. Cafu'dan Vieira'ya. Vieira Rijkaard'ı gördü. Rijkaard Ronaldinho'ya. Ronaldinho Neymar'ı gördü. Neymar çok uzak. İki kişi birden bastı. İkisi de geçti. Üçü de geçecek. Abi. Maşallah maşallah. Nazar demek. Uzun topların adamı abi Torres'tir. Çok başarılı. Güzel çıkardık. Zamanında müdahale hayat kurtarır arkadaşlar.
Bıraktı Vieira'ya. Vieira Rijkaard'ı gördü abi. Rijkaard şurada bir Ronaldinho'yu gördük. Ronaldinho Rummenigge'yi gördük. Rume Messi'yi gördü. Messi. Kaldırdık abi, kaldıramadık. Cafu geliyor. Cafu şurada bir boşluk var Messi'ye doğru. Messi geri çekti. Vieira'yı gördü. Vieira Rijkaard'ı gördü. Rijkaard Neymar. Neymar defans müdahale etti abi. Çek şöyle. Ben burada alırım topu ya. Çok güzel baskıladık. Aynen öyle oldu. Messi bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho çok güzel ayak koydu. Neymar. Neymar. İlk maçında golümüzü attık abi. Çok iyi başladık. Müthişiz. Devam. Abi seviyorum Neymar'ı. Yani Neymar nasıl diye aslında yorumlamak haddimize mi değil yani. Neymar muhteşem bir oyuncu. Abo, abo. Offside güzel. Peki size benden bir soru. İkon Ronaldo mu yoksa Pot Neymar mı? Hadi bakalım, zor bir soru. Ben Neymar'dan yanayım. Yani esneklik ve kıvraklık açısından baktığımızda Neymar muhteşem abi. Ronaldo bir tık kalas gibi gelebiliyor. Rume, Ronaldinho, Ronaldinho çıkarmaya çalıştık. Hayır, offside yok. Vieira offside'a düşmez be. Vieira'yı da offside'a düşürmezsin be. Ben dediğim gibi Neymar'dan yanayım bir tık da. Ya aslında ben gönlümdeki adam Neymar olunca biraz da böyle olabiliyor. Rume'ye çektik aşağı. Messi sıçrayamadı. Kimi? Şöyle Neymar'la bassak. Rijkaard'la bassa Marquinhos, burada bir müdahalemiz olur ya. Bu kadar rahat geçemez diye düşünüyorum. Düşünürken bayağı da rahat geçti abi. Rijkaard bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge burada Rijkaard'ı, ben aslında orada Neymar'a attım arkadaşlar. Rume Neymar atmayı tercih etmedi derken Rashford geri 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 geri. Torres hop Ronaldinho'yu en geride tutuyorum abi. Rijkaard'ı gönderdim. Orada bir müdahale şansımız var. Var. Rume atamadı pas. Rummenigge tek forvette oynayamıyor ya. Vallahi oynayamıyor. Ciddiyim bak. Çünkü Rummenigge'nin pasları zayıf. Dünyanın en mükemmel futbolcusu olabilir. Bu oyunda özellikle, ama pasları zayıf. Gerçekten pasları zayıf. Arada dikkat ediyorum. Özellikle korner taktiği yaparken falan zayıflığını görüyorum. Ya da böyle mesela uzun bir yere pas atarken sıkıntı yaratabiliyor Rummenigge'de. Ronaldinho şöyle bir Neymar'ı gördü. Neymar gördü Ronaldinho'yu. Aa, Musiala girdi araya. Sıkıntı yok. Tekrar bir ayak koyar mıyız? Koyamadık. Rashford burada Torres kaçırır mı? Kaçırdı. Ayak koyabilir miyiz abi? Bence koyarız. Oliver Kahn tehlikeye girme. Tamam. Güzel. İlk yarı biz iyiyiz abi. Sıkıntı yok dediğim gibi. Aşinalığı az olan bir Neymar olmasına rağmen plaselerini yargılayamayız. İkinci yarıda biraz çalım denemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Deneyelim bakalım çalımlardan neler yapabiliyormuş. Çalım atabiliyor muymuş Neymar'cığımız? Hadi bakalım. Başlayalım.
Kaleciye doğru oynadı Haaland. Garip bir taktik diyoruz buna. Buradan da geri Haaland'a mı oynayacaksın? Ha yok. Vieira bıraktı Messi'ye. Messi Rume'yi gördü. Rume çok Neymar. Geçemedik olsun. Tekrar Neymar'da. Neymar, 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 Neymar. Ne yapıyorsun sen? Ay! Abi bu adam oynuyor ya. Çocuk adam. Sen gerçekten bu oyunu oynuyorsun. Yapma. Aşağı attım ben, geri döndürdüm. Neyse çarptı, bizde kaldı. Bizim için şans anı. Bıraktık Carlos'a. Carlos Vieira'ya, Rijkaard'a bıraktık. Rijkaard Neymar'a. Çok güzel bir çift dokunuş. Aga be, tamam. Pardon, bilek hareketi. Çok özür dilerim, bilek hareketi. Neymar'da çift dokunuş değil, bilek hareketi vardı. Neymar bıraktı Ronaldinho'ya doğru, Carlos bırakamadı abi. Mbappe ayak koyabilecek mi? Koyamadık. Oliver Kahn zamanında müdahale. Güzeliz. Güzeliz. Çok güzeliz. Hadi kanka. Kalk artık da ne kadar yavaşsın. Bıraktı Carlos'a. Carlos Neymar'ı gördü. Aa, kötü bir pas. Neymar ayak koyamadı. Rijkaard bıraktı. Tekrar Neymar. Neymar. Hayır. Ben ya Ronaldinho oynadım. İşte bu da istediğim, tam istediğim noktaya gitmiyor. Aşağılığını yükseltirsek mükemmel olacak. İkon kadromda oynatacağım. Hatta çift forvet kadromda da Neymar'a yer vereceğim. Ofans orta saha olarak abi. Burada Süle'de kaldı. Süle ayak koyabilir miyiz? Yukarı çeksek sıkıştırırız bence burada bir yerde ya. Aynen öyle oldu. Rijkaard şöyle bir ara pası Neymar'a doğru. Neymar çıkamadı abi. Hem Van Bissaka hem Van Dijk değil Neymar. Ben bile çıkamam abi. Haberiniz olsun. Oliver Kahn bıraktı Beckenbauer'a. Beckenbauer, Vieira oynadı Ronaldinho'ya. Ronaldinho aşağı Neymar'a doğru Marquinhos. Aradaki boşluk çok oluyor. Ay ne güzel müdahale etti öyle. Carlos bıraktı Rijkaard'a. Rijkaard Neymar'ı gördü. Neymar verkaçını yaptı. Aldı. Neymar gole gidiyor. Uf, Marcelo dönüşü yapıyordum da Van Bissaka çok hızlı abi. Çok hızlı Van Bissaka. Gerçekten çok hızlı. Abi korneri Neymar'la kullanmamız yok mu peki? Hadi bakayım. Güzel bir korner taktiği gelir inşallah. Bak Rummenigge'ye geldi. Rummenigge'nin topuk pasına bak, kötü atacak abi. Bak gerisine doğru attı. Neymar! Gerisine doğru attı, gördün mü? Önüne doğru atmıyor. Bunu çok yaşıyorum abi. Rummenigge'de böyle bir problem var. Bunu çok fazla yaşıyorum. Tekrar deneyelim. Bu sefer atar inşallah ya. Erken atacağım biraz da. Güzel oldu. Güzel oldu. Neymar. Ya of of. Çıldıracağım. Ne yapıyorsun sen? Oyuncu bile değiştirmedik abi. Canavar ya.
Vieira. Çok güzelsin Rume. Rume de yoruldu aslında. Değiştirsek iyi olur da. Rijkaard bırak Neymar'a. Neymar. Oha. Hocam yeni aldık, jelatini üstünde. Nasıl çizersin sen Neymar'ı? Ya böyle bir şey yok mu ya? Ay. Nasıl bir adamsın sen Neymar ya? Hatta neyse abartmayayım da şöyle bir şey yapacağım ya. Garip bir şey daha deneyeceğim, dur. Dur çok garip bir şey deneyeceğim. Rijkaard. Çarpmasaydın iyiydi be. Olmasaydı sonumuz böyle be. Tamam, dakika seksen üç güzel. Güzel bir taç taktiği mi? Geldi mi? Dördüncü gol geldi mi? Şimdi Neymar'ın alacağı pozisyonu biraz bekliyoruz arkadaşlar. Vieira bıraktı Rijkaard'a. Rijkaard Neymar'a versenize topu. Kanka Neymar'a verin. <laughs> Halı sahada oynuyor gibi ya. Maldini o kafa vuruşu güzel. Vieira Ronaldinho'ya bıraktı. Ronaldinho Rijkaard'a. Rijkaard Neymar'ı gördü. Güzel. Tamam. Gene faul mü aldık? Hadi bakalım. Yaptık mı? Yapmışız abi. Adam bir de faul yapmış. Çalım at, plase vur, uzaktan at, bir de faul yap boş zamanlarında. Rijkaard kanka alaydın. Bir şey yok be hoca. Şöyle bir ucundan dokunduk hani, ucundan. Hoca gerçekten eski sevgilin gibi her şeyi abartıyor. Yani oynatacağım böyle pozisyonları aga. Beckham var. Bıraktı Messi'ye. Son bir atak şansı gelir mi diyoruz. Ay alırım. Vallahi alırım. Bak indirdim. Son atak şansı benim. Neyse vermedi. Canımız sağ olsun abi. üç sıfırlık bir maç. Neymar'dan üç tane uzaktan mükemmel gol. Futbol desen müthiş. Oyuncu derecelerine bakalım abi. Neymar ilk maçında baktığımızda yedi pası var, altısı isabetli ki. Kaleye bulan üç şutu var, üçü de gol. sekiz buçuk bir oyuncu derecesiyle oynamış abi. Gerçekten çok iyi. Neymar bildiğimiz gibi Remne aşkı bildiğiniz gibi iki deli bir araya hiç gelmemeli. Çünkü çok canlar yanar burada abi. Herkes ayağından kalsın. Bu Neymar'la bu Remzi Kamalak hiç rahat durmayacak gibi. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.